Bana İngilizce olarak günaydın, bu sabah çok güzel uyandım, çok güzelim, kendimi çok seviyorum yazar mısın? Copy, paste. İşte bu kadar.
Ne o öyle? Gene ağzını büze büze fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet anne, ne olmuş?
Ay kızım ne o öyle ördek gibi?
Anneciğim bu bir trend.
Ne?
Ay anne, dünya bir toz bulutuydu. Moda yani, moda anneciğim.
Ay batsın öyle moda. Aman deli deli şeyler. Bana bak. Teyzen gelecek bugün bir ara. Sen de evde ol, tamam mı?
Tamam, olurum.
Sen verdin mi elbiseyi geri?
Birazdan vereceğim anne.
Ne demek birazdan? Hemen git. Hemen geri ver. Bana bak. Sakın o elbisenin parasını bana ödetmeye kalkma.
Anneciğim söyledim ya, tamam halledeceğim.
Ya geri almazlarsa?
Anne, bu yüz her kapıyı açar. Ben hallederim, merak etme.
Ha, tabii tabii. Ayça, ben de pastaneye gidiyorum. Çayın yanına bir şeyler alacağım, tamam mı?
Tamam, ben de biraz yoga yaptıktan sonra elbiseyi bırakacağım işte.
Kız ne yogası? Hemen.
Anne, ömrümü yedin anne, bırakacağım dedim ya.
Hemen.
Tamam, hemen, hemen gidiyorum. Şu anda yoldayım. 2 dakikada bütün enerjimi emdi ya. Bakalım paşamız ne yapıyormuş.
Ayça.
Alo Bora, ne haber?
İyi çalışıyorum, sen?
Ya öncelikle dün akşam için sana çok teşekkür etmek istedim.
Ha, önemli değil ya, ne olacak?
Bir de dün akşam da söyledim, ben altta kalmayı hiç sevmiyorum. Eğer bu akşam müsaitsen birlikte bir drink alalım diyecektim.
Yok maalesef bu akşam olmaz.
Aa, <laughs> ay hiç sorun değil. Tamam o zaman sen müsait olduğunda ararsın. Ben bir daha hiç rahatsız etmeyeyim seni.
Bir kere ararım diyorsun öyle mi?
Yani ısrar hiç sevmem. Ne bana yapılsın ne de ben başkasına yapayım.
İyi tamam, ben ararım o zaman.
Ararsan belki görüşürüz.
Belki.
Yani bir bakmışsın bu sefer de ben müsait değilim.
Tamam konuşuruz o zaman.
Bye bye. Müsait değilim mi? Oğlum ben senin bu egonu alır, lego yaparım. Haberin yok. Neyse öğreneceksin.